Evet, selam arkadaşlar. Bugün belirli integrale başlayacağız. Belirsiz integralle ilgili videolarımızı çekip kanala yüklemiştim. Dileyen arkadaşlar oradan takip edebilirler. Şimdi belirli integral arkadaşlar, belirsiz integralin aynısı. Yani dışarıya çıkarırken yapacağımız işlemlerin hepsi tamamen aynı. Farkı sadece şu. Buraya başlangıçta ve bitişte sayılar yazılıyor. O sayıları en son işlemi yapıp dışarı çıkardıktan sonra x yerine yazıp sırayla çıkarıyoruz. Tabi buradaki c her iki seferde de yazılıp çıkarıldığı için birbirini götürüyor. Dolayısıyla belirli integralde artık c'yi yazmayacağız. Bilginiz olsun. Yani hiçbir önemi kalmıyor. Şimdi bununla ilgili bir tane soru çözelim isterseniz. Normalde yedi ile biri düşünmezseniz burada bir olduğunu bilip x artı c diyeceksiniz. Doğru mu? Şimdi bu belirli integral olduğu için arkadaşlar sınırlarımızı yazıyoruz. Tabii c'nin bir işe yaramadığını artık biliyoruz. Sadece birden yediye kadar demek yeterli. Önce üstteki sınır yani yedi yazılır. Eksi alttaki sınır yani bir yazılır. Ve çıkan sonuç belirli integralimizin sonucu olmuş olur. Şimdi bu soruda arkadaşlar yine bildiğimiz integral kurallarını uygularsak iki x neyin integraliydi? X karenin ya da iki çarpı x kare bölü iki gibi düşünüp x kare olarak da yazabilirsiniz. C'yi kullanmayacağım. Sınırları yazmam yeterli. Önce iki yazıyorum. Ondan sonra da eksi bir. ikinin karesi dört. Burası bir olur. dörtten bir çıktı. Sorumuzun cevabını üç bulmuş olduk. Evet, köklü bir fonksiyon varsa arkadaşlar bunu yine x üzeri bir bölü iki gibi düşünüp belirsiz integralde yaptıklarımızın aynısını yazıyoruz. Üstünü bir arttırıyorum. üç bölü iki bölü üç bölü iki. C'yi kullanmıyorum. Bunu iki bölü üç şeklinde yazıp dışarı çıkarabilirim. Buradaki üç bölü ikiyi de arkadaşlar şöyle yazalım. Ondan sonra dört dokuz diyelim. Şimdi iki bölü üç her seferinde yazmak zahmetli olur. Bir tane yazalım dursun. X yerine önce dokuz yazacağım. dokuzu da üçün karesi olarak yazıyorum. Amacım şu ikiden de kurtulmak. Ondan sonra x yerine dört yazıyorum. dördü de ikinin karesi gibi düşüneceğim. İkiler birbirini götürsün diye.
üçün küpü kaldı. yirmi yedi, ikinin küpü kaldı. sekiz. Buradan ne olur arkadaşlar? on dokuz olur. iki çarpı on dokuz bölü üç. Sadeleşme olmuyor. otuz sekiz bölü üç sorumuzun cevabı olmuş olur. Belirli integralde de arkadaşlar belirsizde olduğu gibi kurallar aynen geçerli. Yani buradaki sayıyı dışarıda tutabilirsiniz. Toplama çıkarmayı ayrı ayrı yapabilirsiniz. Ama çarpma ve bölme kesinlikle yok. Bilginiz olsun. Bunu üç çarpı x kare x kareyi x küp bölü üç olarak çıkaracağız. Ya da x küpün türeviydi zaten diye düşünüp x küp olarak çıkaracağız. Bu da x diye çıkıyor. ikiden dörde. Önce dört yazıyorum. Ondan sonra iki yazıyorum. altmış dörtten dört çıktı. altmış olur. sekizden iki çıktı. altı ve sorumuzun cevabı elli dört olur diyoruz. Evet, yine aynı şekilde altı çarpı x kare bölü iki artı üç x. C'yi kullanmayacağım. Sınırlarımız var çünkü. Bunu yapınca cevabın elli dört çıkacağını söylüyor. Bu zaten üç olur. X gördüğüm yere n yazdım. Ondan sonra da arkadaşlar eksi iki yazacağım. üç çarpı eksi ikinin karesi üç çarpı eksi iki. Hesaplayıp elli dörde eşitleyeceğiz. üç n kare artı üç n. Şurayı hesaplayalım. dört çarpı üçten on iki eksi altı. altı yapar. Önüne de eksi geleceği için eksi altı eşittir elli dört. üç n kare artı üç n eksi altmış sıfır. üçe bölündüğü için hepsi n kare artı n eksi yirmi eşittir sıfır olur. Bunu çarpanlarına ayırıyorum. dört ile beş artı olduğundan büyük olan artı, diğeri eksi. sıfır eşitlersem n'i dört bir de eksi beş bulurum arkadaşlar. Burada uyarı var. Eksi ikiden büyük olacak. O zaman bu uymaz. Sorumuzun cevabı dört olur diyoruz. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz burası diferansiyel işlemi. Önce bunu halletmemiz lazım. üç x kare eksi sekiz dx. Hatırlıyorsunuz değil mi? Türevini alıp yazıyorum. Ondan sonra dx diyorum. Dışarıya nasıl çıkar? üç x küp bölü üç eksi sekiz x. Sınırlarımızı yazıyoruz. Eksi üçten bire. Şunlar gidiyor. X yerine bir yazıyorum. Ondan sonra da eksi üç.
İşaret hatası çok yapılıyor. Dikkat edin arkadaşlar. birden sekiz çıktı. Eksi yedi. Eksi. Burası eksi yirmi yedi artı yirmi dörtten eksi üç olacak. Bir de önüne eksi gelecek. Artı üç. Sorumuzun cevabını eksi dört olarak bulmuş oluruz. Bu soruya özellikle dikkat edin arkadaşlar. Şunun türev olduğunu biliyoruz. Bunun sonucunun da sayı olduğunu biliyoruz. O zaman sayının türevi haline dönüşür. Sayının türevi de sıfırdır diyoruz. İşlem yapmanıza gerek kalmıyor arkadaşlar. Çünkü işlem yapsanız sayı çıkacak. Mesela üç gibi beş gibi bir sayı. beşin türevi olacak. O da sıfır şeklinde düşüneceğiz. Şimdi arkadaşlar verilenle istenen arasına baktığımızda fx'e hiç dokunulmamış. O zaman burada da biz fx'e hiç dokunmayalım. Bunları ayrı ayrı yazalım. Yani sıfırdan beşe iki dx eksi şu dördü de dışarıda tutup sıfırdan beşe fx dx yazabilirim. Düzenlersem burası iki x olarak dışarı çıkacak. sıfırdan beşe. Buna hiç dokunmayacağım. Eşittir yirmi altı. Bunu hesaplayalım bir kenarda. Önce beş yazıyorum. Sonra sıfır yazıp çıkarıyorum. on eksi sıfırdan on olur. Burası. dört çarpı. Bunu isterseniz a diyelim. Her seferinde yazmayalım. Değiş tokuş yaparsak yirmi altıyı bu tarafa attım. Eksi on altı eşittir dört a. A'yı eksi dört buluruz. A dediğimiz neydi arkadaşlar? sıfırdan beşe fx dx'ti. Şimdi soruya bakalım. bir bölü iki çarpı sıfırdan beşe fx dx diyor. E biz zaten bunu bulmuştuk. A dediğimiz olay buydu. Eksi dörtmüş burası. Çarpma bölmeden sonra cevabımızı eksi iki bulmuş oluruz. Bu tarz sorular sık sık karşınıza gelecek arkadaşlar. Eğer tek başına düşünürseniz sorunun çözümünü bulamazsınız. Bu ikisini beraber düşüneceksiniz. Bakın sınırlar aynı. O zaman bir tane sınır yazsam yeterli. F'in türevi çarpı g artı f çarpı g'nin türevi. Sanırım bunun neye benzediğini hatırladınız. Bu çarpımın türevi arkadaşlar. Neyin? F çarpı g'nin türevi. O zaman biz böyle yazabilir miyiz? Eksi birden üçe f çarpı g'nin türevi. Biliyorsunuz türev kendisini dışarıya atabiliyordu bu şekilde. Artık türevi kullanmıyorum. Sınırlarımız eksi birden üçe. Bu ne demek? F üç çarpı G üç eksi f eksi bir çarpı g eksi bir demek. Şimdi f üçe bakalım var mı? Var. altıymış. G üç var mı? Buradan bulacağız. Bakın dört tanesi on iki ise bir tanesi üç olur. Eksi f eksi birin dört olduğunu anlıyoruz. üç tanesi on iki ise bir tanesi dörttür. G eksi bir yukarıdaydı. altı. on sekiz eksi yirmi dört sorumuzun cevabı eksi altı olur diyoruz. Evet, şöyle türevle karışık sorulmuş bir soru. Önce isterseniz arkadaşlar grafikten neler var neler yok neleri bulabiliriz onu hesaplayalım. Öncelikle burada bir teğet var. Teğetin açısı var. O zaman biz eğimini tanjant kırk beşten buluruz. O da birdi. Hangi noktada? üç. O zaman biz şunu da söyleyebiliriz. F fonksiyonunun üçteki türevi eğimi eşit. O da birdir. Başka? Bir de burası var. Arkadaşlar burası tepe noktası ya. O yüzden o noktadaki türev sıfırdır. Aynı zamanda eksi bir için ikiymiş. Yani fonksiyonda eksi bir yazsam iki bulacağım. Bunlar bizim için önemli. Gözümüzün önünde dursun. Soruya geçiyorum. Arkadaşlar bunları integral dışına çıkarırken ikinci türevse birinci türev olarak çıkar. İşte birinci türevse ilkel hali fx olarak çıkar. Dolayısıyla sorumuzu f'in türevi artı f sınırları yazarak bulmuş oluruz. Önce üç yazacağım. üçteki türev artı f üç. Sonra çıkaracağım ne yazarak? Eksi bir yazarak. Türevinde eksi bir ve normal fonksiyonda eksi bir eşittir. üçteki türevinden bahsediyor. Bakın fonksiyonu bilmediğim için üçteki türevini bulamam ama teğetin eğimini kullanarak bir diyebilirim. f üçün kaç olduğunu arkadaşlar bakın tam buraya kestiği için f üçün sıfır olduğunda yine söyleyebilirim. Şimdi eksi birdeki türeve baktığımızda sıfır olduğunu söylemiştik. Çünkü buradaki teğetin eğimi sıfırdır. F eksi birin karşılığı iki. Düzenleyelim. bir eksi iki sorumuzun cevabı eksi bir olur.
Belirsiz integralde de arkadaşlar bunu önemsemiştik, hatırlayın. Çarpma ve bölme ayrı ayrı yazılamaz. Kesinlikle buna dikkat ediyorsunuz. Ama toplama çıkarmada herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi sorumuza baktığımızda çarpma yapamayacağız. Yani ayrı ayrı çarpmasını yapamayacağız. Ne yapmamız lazım? Önce şöyle dağıtmamız, sonra integral dışına çıkarmamız lazım. X küp bölü üç, altı çarpı x kare bölü iki sınırları yazıyorum. Önce bir yazdım. Bu zaten ne olur? üç x kareden üç olur. Eksi. Şimdi eksi dört yazarsam eksi dördün küpü eksi altmış dört bölü üç. Karesi on altı olur. ikiye böldüm sekiz, altı ile çarptım kırk sekiz olur. Düzenleyelim arkadaşlar. bir bölü üç artı üç eksi eksiden artı altmış dört bölü üç eksi kırk sekiz olur. Özellikle dağıttım ki burada payda var. Belki bir şeyler buluruz diye ortak paydadan. Yani altmış beş bölü üç. Ee, burası da eksi kırk beş olur. Paydaları üç yapalım. altmış beş eksi yüz otuz beş. Bu da kaç olur arkadaşlar? otuz beş çıksa yüz olur. otuz daha çıktı. yetmiş bölü üç. Eksiği unutmuyoruz. Burada da arkadaşlar yine bölme yapamayacağız. Onun yerine sadeleştirme yapmamız lazım. üçten beşe. Bunu çarpanlarına ayırırsak dört ile beş eksi olunca bu eksi bu artı. Yani x artı dört x eksi beş bölü x eksi beş. Bunların gittiğini görüyoruz. Kalan ifadede integral dışına çıkarırsak x kare bölü iki dört x böyle bir ifadeyle karşılaşırız. Önce beş yazacağım. Sonra da üç yazıp çıkaracağım. beş yazsam yirmi beş bölü iki yirmi, üç yazsam dokuz bölü iki on iki. Düzenleyelim. yirmi beş bölü iki artı yirmi eksi dokuz bölü iki eksi on iki olur. Şu ikisi ortak payda ya. on altı bölü ikiden sekiz olur. yirmiden on iki çıktı. O da sekiz olur. Ve sorumuzun cevabı on altı olur diyoruz. Şimdi arkadaşlar bu soruda A'dan B'ye dx demiş. Biz bunu dışarıya çıkarırsak x diye çıkarmış oluruz. A'dan B'ye bu da B eksi A eşittir dört sonucuna ulaştırır. Bunu halledersek x kare bölü iki sınırlarımız A'dan B'ye, önce B yazdım. Sonra da A yazdım. Ortak payda ya.
Böyle yazabilirim. Bunun da on altı olduğunu söylüyor. İçler dışlar yaparsak b kare eksi a kare eşittir otuz iki olur. Şimdi b eksi a'nın dört olduğunu biliyorum. O zaman bunu iki kare farkına göre açarsam buna dört dediğim anda bunun da sekiz olması gerekir. Yani b eksi a dörtmüş, b artı a sekizmiş. Toplayınca a'lar gider. iki b on iki, b'yi altı bulurum. Yerine yazarsam arkadaşlar şurada a'nın da iki olması gerektiğini bulmuş oluruz. Peki soru neydi? A'dan B'ye x kare. Onu başka bir renkle yukarıda yazıyorum. Hatta A, B'yi de zaten bulmuştuk. A yerine iki, B yerine altı, x kare dx. X küp bölü üç olur. Önce altı yazıyorum. altının küpü iki yüz on altı bölü üç eksi ikinin küpü sekiz bölü üç. Paydalar aynı. O zaman iki yüz sekiz bölü üç olarak cevabı bulmuş oluruz. Şimdi arkadaşlar f doğrusal fonksiyonunun grafiği verilmiştir diyor. Şimdi doğrusal fonksiyonu duyar duymaz aklınızda hemen ax artı b şekli oluşsun. Türevinden bahsetmiş. İsteyen türevini alıp yazsın. İsteyen bunu doğrudan fx olarak dışarıya çıkarsın. Ki bu daha kolay olur. Bunun sonucu dörtmüş. O zaman biz buradan arkadaşlar f üç eksi f bir eşit dört diyebiliriz. Getirip yazsak f üç ne olur? üç a artı b olur. f bir ne olur? A artı b olur. Biz bunları çıkarsak arkadaşlar dört bulacakmışız. B'ler gidiyor. iki a dört ise a'yı iki bulduk. O zaman fonksiyonumuz ne oldu? iki x artı b. Peki şekle geri dönüş yapalım. Dikkat ediyorsanız burası sıfır virgül altı noktası. O zaman ben sıfır yazsam altı bulacağım. Bu gitti. B'nin altı olduğunu bulmuş olduk. O zaman fonksiyonumuz ne oldu? iki x artı altı. Soru neydi? K. Peki K nerede? Burada bakın. Burası K virgül sıfır noktası. Demek ki fonksiyonda K yazacağım. sıfıra eşitleyeceğim. Yazdım. iki K eksi altı, K'yı eksi üç bulmuş oluruz. Şimdi arkadaşlar grafikten önce şuradaki ifadeye bakarsanız karışıkmış gibi görünüyor ama bölümün türevi olduğunu bence herkes rahatlıkla anlar. Niye? Çünkü payda da kare var.
Hani kuralımızı hatırlıyorsanız bölümün türevi neydi? Birincinin türevi ikincinin aynısı eksi birincinin aynısı ikincinin türevi bölü ikincinin karesi vardı. Bakın burada da kare var. Demek ki payda da olan şey x'miş. Zaten aynısını yazmışlar. O zaman arkadaşlar burada da x'in türevi bir olarak düşünsek aslında bu ifadenin fx bölü x'in türevi olduğunu anlamış oluruz. İstersen sağlama yapalım bakın. Birincinin türevi ikincinin aynısı eksi birincinin aynısı ikincinin türevi bölü ikincinin karesi. Bakın karşılaştırırsanız aynı olduğunu görürsünüz. O zaman biz ne diyelim? birden üçe, eksi birden üçe şu ifade yerine fx bölü x'in türevi diyelim. E türevi görünce integral dışına türevsiz çıkarıyorduk. Şimdi sınırlarımızı yazıyorum. F üç bölü üç eksi f eksi bir bölü eksi bir eşittir. Şimdi bu eksi ile eksi artı olacak haliyle burada f eksi bir karşımıza çıkacak. Peki şekilden f üçü bulabilir miyim? Bulabilirim. Bakın f üçün eksi beş olduğunu görüyorum. F eksi bir onun da bir olduğunu görüyorum. Payda eşitlersek cevabımız eksi iki bölü üç olur. Şimdi iki tane grafik var arkadaşlar sorumuzda. Biri f'in, öbürü de f'in türevinin grafiği. Şurası f'in türevi, şu da f'in grafiği. Şimdi arkadaşlar buraya baktığımızda f'in türevinin iki tane kökünün olduğunu görürüz. Yani üç tane var ama ikisini yazmışlar. O zaman biz buradan madem kökü ise yerine yazdığımız zaman sıfır çıkar. Bunu rahatlıkla düşünebiliriz. B için de aynı şey geçerli. Ama şuradakini bilmiyoruz. Peki şekle baktığımızda türevinin sıfır olduğu noktaları bulabilir miyiz? Bulabiliriz arkadaşlar. Şöyle tepe noktalar türevinin sıfır olduğu noktalardır. Yani biz burada eksi ikideki türev sıfırdır. İşte birdeki türev sıfırdır. üçteki türev sıfırdır diyebiliriz. Şimdi iki şekli beraber düşündüğümüzde ortadakinin bir olduğunu görürüz arkadaşlar. O zaman A'nın A'nın eksi iki, B'nin de üç olduğunu çok rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Şimdi sorumuza geçiyorum. A'dan B'ye diyor. A dediğimiz eksi iki, B dediğimiz üç. F'in türevi.
Türev olunca kendisi çıkıyordu dışarıya. Eksi ikiden üçe. O zaman bizden f üç eksi f eksi iki istiyor. f üçe bakalım. f üçün aldığı değer sıfır. F eksi ikinin aldığı değer de eksi bir. İşlem yapınca cevabı bir bulmuş oluruz.